Zamanında Martin Luther namıyla bir kimse vardı ki, Frank diyarında ilim tahsil edip halka vaazlar ederdi. Şöhreti kalemiyle nam salmıştı. Bu Martin Luther Protestan denen bir güruh türetmişti ki, Katoliklerle dalaşmaktan da geri durmazlardı. Luther bir gün kara kaplı defterini açıp, eline kalemi alarak Türklere karşı duaya çağrı adlı bir yazı kaleme alır. Bu yazısında Türklere, yani bizim mübarek milletimize lanetler okur, şeytanın ordusu addeder. Şöyle ki Luther der ki, ey ahali, siz Türklere karşı sefere çıkıyorsanız emin olunuz ki, etten ve kandan olan insanlara karşı savaşmıyorsunuz. Biliniz ki siz büyük bir şeytan ordusuna karşı savaşıyorsunuz. Çünkü Türk'ün ordusu aslında şeytanın ordusudur. Devamı Katipzade YouTube kanalında.